Geçmiş olsun. Evimiz bitti. Ha bir şey değişmedi tabii ki. Sadece bütün elektrik tesisatları yenilendi. Kablolar yenilendi. Yani çok büyük bir tehlike vardı. Artık o tehlike kalktı. Öyle değil mi?
Ne?
Tehlike kalktı diyorum.
Tabii canım.
Şükürler olsun ama perişan olduk. Yani yalan mı?
Biraz tabii biraz olduk biraz.
Olduk mu? Ha? Köfteler de yanmış.
Biraz tutturmuş.
Neyse bir şey olmaz.
Şu, yarın diyorum şey yapayım.
Ne yapıyorsun?
Parça et var ya. Nohut ıslatayım bari bunlara.
Kaç gündür yemek yapmıyorsun?
3 gün.
Ha?
3 gün.
3 gündür
Bunlar besle. Nohut yapayım değil mi? Bunlar çok seviyor parça.
kuru fasulye seviyor.
Kuru fasulye yok. Az var.
Ha.
Ama Nursel'de varsa sorarım.
Ha.
Biraz benden.
<coughs> 3 gündür oturuyorsun.
Oturuyorum Aydın, ne yapayım? Ne
Stres daha büyük şey yorgunluktan Şelale Hanım.
Tabii. Evet.
Öyle değil mi?
Doğru.
Bütün evi ben yeniden kurdum. Sanki sen kurdun. Buldun mu?
Bu fasulye ama az. Yoksa yeter.
Fasulye öyle bezde mi duruyor anne?
Biz beze koyuyorum kurtlanmasın diye.